Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir hadis öğreniyoruz. Bismillah. Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Hak'tan sapmayınız. Dosdoğru yol üzerinde olunuz ve bilesiniz ki hiç kimse ameli sayesinde kurtuluşa erecek değildir. Dinleyenler sen de mi ya Resulullah diye sordular. Peygamber Allah bana rahmet ve fazileti altına almazsa ben de kurtuluşa elemem diye cevap verdi. Yani bakın, Peygamber Efendimiz bile Allah'ın rahmeti olmadan diyor ki ben de kurtuluşa elemem. İşte kardeşler, hiçbir amelimize güvenmememiz lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz bile bu sözü söyleyebiliyorken biz ne haddimize namaz kılıyorum ama kurtuldum.